Bak böyle rahatsız olan varsa ağzını gözünü kapatabilir.
Şeylerdeki, torbalardaki ondan daha güzel. Bu
Ne kadar var mı başka?
Ama var da onlar.
Kırmızı yok değil mi böyle saracakları?
Mayıs'ta başladık ekimine. Mayıs'ın birinden olarak ekmeye başladık. Hasat zamanına getirdik. İlaçlamasını, sulamasını, gübresini deyince şu an birinci ürünü aldık. Çok şükür verimimiz iyi. Şimdi e, Sayın Sayın e, Belediye Başkanımız Mehmet Yalçınkaya sayesinde istihdam oldu. Çok aileye. Şimdi yüz kişi çalışıyoruz. Bu yüz kişi yaklaşık bin kişiye bakıyor.
لأن المخرف هذا ما حيروحون يعني. إيه. قبل ما.
Belediye başkanımız böyle bir proje sundu bize. Biberleri ektik. Bize yani dışarı çıkmamıza mani oldu. Biz buraya çok güzel bir şey sağladı bize. Biber topluyoruz, kurutuyoruz. Bir nevi topluyoruz da. Çok güzel bir şey, projeye hakim olduk. Yani dışarıda ithal ediyoruz bir nevi. Yani güzel şeyler yaptı. Ona çok teşekkür ediyoruz bunu yaptığı için. Allah onu başımızdan eksik etmesin hiçbir zaman.
İnşallah. İnşallah.
Hayırlı uğurlu olsun.
İnşallah. Bu çift olmuş.
Evet.
Farklı bir şey Mustafa. İki biber bir arada.
Hmm.
Hayır, hayır, parayı uygulamalar var. Uygulamalardan dolayı sıkıntı. Yani sen bizim bir meslek kimliğini görsen fakat biz hani hep şeye rağmen kadar kalesi. Ekene kadar aktan kalesi. Bunları çalıştırana kadar herkese öyle. Her gün belirttiği kendi kendine yeten Türkiye, üreten Türkiye sloganından yola çıkarak bugün iki aydır biber ekimine başladık. Hasadını bugün başlattık. Hasatla beraber inşallah bunun kurutulması, dövülmesi ve Türkiye pazarına, dünya pazarına vermesi işlemi başlayacak. Bu üretimi çok önemsiyorum. Yani insanları, özellikle kadın kardeşlerimizi evinden tarlaya, üretime dahil etmek kolay bir mesele değil. Bütün belediyeler, bütün Türkiye'de uygulanan en büyük <clears throat> sosyal belediyecilik projesi şu anda bulunduğumuz alandır ve üç yüz dönüm Urfa biberi üretimine yönelik bir projedir. Yani hiçbir belediye bu şekilde bir üretimi göze alamadı. Biz az imkanlarla, çok zor şartlarla ve olağanüstü bir çabayla bu projeyi gerçekleştirdik ve Allah'a çok şükür biraz önce de gördüğünüz gibi hasada erişmiş bulunuyoruz. Ve hasattan çok büyük bir miktarda ürün bekliyoruz. Bu hastalık sürecinde üç beş tane ürün çok önemli oldu. Yani özellikle hastalıkla ilgili. Bunlardan birisi biber dediğimiz, isot dediğimiz yani madde. Bu özellikle bünyeyi güçlendirmede çok önemli bir etken. O sebeple bunun üretilmesi ve başucu olarak bulunmasında büyük zaruret var. İnşallah bu süreçte bütün Türkiye, bütün pazarlarda, bütün e, sahalarda bu ürettiğimiz biber olacak. İçinde hiçbir katkı maddesi olmayan, hiçbir kimyasal ilaç bulunmayan ve e, el el yordamıyla göz nuru ve emekle üretilmiş bir e, gıda maddesi. Onun için bunun değeri çok büyük. Bunun e, özellikle kamuoyu tarafından bilinmesini istiyorum. Biz bu ürettiğimiz biberle, bu yaptığımız projeyle inşallah önümüzdeki sene iki bin dönümü hedefliyoruz. Yani bunun üzerinde çalışıyoruz. Tarım Bakanlığı'yla da ilgili çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah Türkiye'nin üretim merkezi burası olacak. Ve Akçakale bu noktada parlayan yıldız olacak. Kadın kardeşlerimiz, bu işte emeği geçen, bu yaz sıcağında alın teri döken bütün kardeşlerimize, kadın kardeşlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Projeye destek veren İşkur başta olmak üzere Kaymakamımız, valimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Ve bu projede inşallah e, çok büyük bir mutluluğa erişeceğiz ve herkes bunun sahada canlı şahididir. Çünkü burada yani bu sınır bölgesinde, harekat bölgesinde, savaş bölgesinde üretim yapmak, insanları üretime katmak ve bu üretimi yani sonuca bağlamak kolay bir şey değil. Allah bize nasip etti. Allah herkesin emeğini kendisine nasip etsin.